Herkese selam arkadaşlar. Yine mutfaktayız ve yine ben. Şöyle ki mutfakta kendimi artık çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Patronum sağ olsun. Şunu almam gerekiyor ya. Bu böyle burada çirkin duruyor. Bugün sizlerle yalancı profiterol yapacağız. Malzemelerimizi söyleyeyim. Şekerli vanilya, vanilya, süt, kedi dili, çikolatalı sos. Geçenki malzemelerden kalmış biraz daha kedi dili. Krem şanti. Yumurta. En önemlisi arkadaşlar yumurta. Yumurtanın sarısı bu arada. Dört tane yeterli. Bugün böyle kızlar gelecek. Onlara tatlı yapmak istedim. Ve gittim kendime bir tane de borcam aldım. Çok güzel bence. Neyse, başlıyoruz. Önce tenceremizi buraya aldık. Ve kendi elimi böyle yapamam, yapamayacağımı düşünüyorum. Bu arada İzmir'den aldım bunu. Çok güzel bence. Saçlarımızı arkaya atalım ve ellerimizi, eller önemli. Bu arada ben diyetteyim arkadaşlar. Diyette olduğum halde bunu yapacağım. Çünkü yerim. Sonuçta Ramazan geliyor. Tamamen Ramazan'a güveniyorum bu konuda. Ramazan gelmeseydi bu kadar yemezdim belki. Neyse. E, muhallebisi için sütümüzü ayarlıyoruz. Geliyoruz. İki tane tavam olduğu için ikisini de kullanmaya çabalıyorum. İki buçuk su bardağı süt diyor ama asla öyle olmuyor arkadaşlar. İki bardak demek. Bu çöp poşet. Ben bir bardağımı koydum. Böyle şekilde açamıyorum biliyorsunuz ki. Daha. Sütü bu arada iyi ki almışım çünkü yetmezmiş yani. Şimdi muhallebisi için un lazım. Unumuzu, şekerimizi koyacağız. Ama bunları koyarken bir diğer tariften bakmam lazım. Dört kaşık attık arkadaşlar. Çünkü bizim ölçümüz birazcık fazla olduğu için. Bu arada ben muhallebiyi farklı yapıyorum. Ve bence daha güzel oluyor. Ya benim yaptığım şekilde. Tarifini isterseniz veririm. Yani şöyle. Nişasta falan kullanmıyorum. dört su bardağı un, ay süt, dört kaşık un. Sonra bir su bardağı şeker, ben döktüm bu arada az önce yanlışlıkla. Bunları kaynatıyoruz. Sonra yumurta sarısı. dört tane yumurta sarısıyla e, senkronize ediyoruz. Ve altını kapatıyoruz. Sonra e, vanilya koyuyoruz. Tereyağı koyuyoruz. Soğutuyoruz. Ondan sonra krem şanti koyuyoruz ve yani gerçekten
Bir gün yine karşıma çıksan, ellerimi tutup yalvarsan, yaptıkları sen beni çok sevdiğini bilsem affetmem. İstemem artık aşkını, sensiz kurdum yaşantımı, zehir ettin bu hayatı, affetmem.
Muhallebimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Birazcık şimdi muhallebimizden alıyoruz. Şöyle olacak. Şimdi vanilyası ve tereyağını atacağım.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Anasını satayım. Gerçekten neden hep benim başıma geliyor diye düşünmüyor değilim. İçine düştü arkadaşlar. Neden benim başıma geliyor diye düşünüyorum bazen gerçekten de. Ee, evet arkadaşlar, muhallebimiz soğudu. Tahta kaşıklarla yapıyorum çünkü benim karıştırıcım var ama tahta kaşıklarla yapıp bunları çizmek istemiyorum. Krem şanti ekliyoruz. Bir paket yeterli oluyor bence. Hatta bayağı da iyi oluyor. Bu benim muhallebim. İsteğe göre değişiyor ama bence çok güzel oluyor. Yani nişasta, nişasta falan da ekliyorlar. Ben eklemiyorum. Yok maalesef benim nişasta. Alabilir miyim? Alabilirim. Alıyor muyum? Hayır. Yani nişastasız güzel olduğunu fark ettim. Yani bunlar aslında şefin sırrı arkadaşlar. Bu da Fatma Şef'in sırrı. Aşçılık falan mı okusam diyorum, bilemiyorum. Neyse. Böyle oldu, göstereyim. Karıştırdık. Şimdi kedi dillerimizi ekleyeceğiz. Şöyle böleceğiz arkadaşlar. Ya bıçakla yapın. Bu arada ben şimdi bıçakla yapacağım. Size göstermek için hızlı hızlı gösteriyorum. Önceki tarifimden kalan vardı elimde, onları koydum. Şimdi keselim. Ben birazcık daha koyacağım. Çünkü neden koymuyorum? Elimde bir paketim var. Dur, şunu bir karıştırayım. Bakalım daha alacak. Alır alır. Bunun hepsini koyacağım çünkü Ramazan geliyor artık, yapmam yani. Elimdeki malzemelerimizi çıkaralım. Evet arkadaşlar, göstereyim. Böyle oluyor. Bunu da karıştıracağız. Böyle böyle. Sonra buna ekleyeceğiz. Şimdi muhallebimizi hazırladık, karıştırdık.
Böyle koyduk. Çikolata sosumuz soğuyor bu arada arkadaşlar. Onu bunun üstüne çikolata sosunu dökeceğiz ve bitti. Bu kadar. Yani bu kadar basit bir tarif. beş dakikada yapılacak bir tarif arkadaşlar. Bence Ramazan tatlısı olarak da yenilebilir. Böyle. Ben pasta yaptım. Bunu birazcık hemen koydum dinlensin diye. Çikolata sosunu koyup normal dolaba koyacağım. <laughs> Sonra da dinlenecek. Öğlen yeriz. Sunumda iyi değilim ama tadının güzel olduğuna eminim. Yani bu yapılır. Hemen az malzeme, hemen kısa yollu birim gelecek. Hemen beş dakikada yapıver yani. Soğuması biraz sıkıntı ama kış ayında olduğumuz için camın önüne koyuyorum ve hemen soğuyor. Böyle oldu arkadaşlar. Ee, bunu şimdi dolaba koyacağız. Beklesin biraz. Sonra yerken çekerim. Görünüşü de güzel aslında ama çok daha güzel eminim. Şimdi pastamızı dolaba koyuyoruz. Birkaç saat dinlensin, yiyebilirsiniz. Ayrıca iki gün daha da yiyebilirsiniz kalırsa. Böyle güzel bir tatlı. Alın yapın gidin yiyin yani.